Hepinize merhaba arkadaşlar, ben size buradan sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? İnternet Cafe Simülatör'ün ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simülatör'ün ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi hemen aşağıda beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, videoyu başlatmadan önce e, kaydetmeyi unutmuşum ve hesap gitmiş. Ben de hepsini tekrardan kurdum. E, tek e, param gene şunu biraz değişik aldım arkadaşlar. Evet, ben gene kurdum arkadaşlar burayı, burayı arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, internet kafemizi ilk defa açacağız. E, ve internet kafeyi açacağız ve e, ben e, paramız hazır varken bir şey daha sipariş etmek istiyorum. Hemen şöyle giriyorum ve bir tane daha e, şu neydi adını unuttum. Nerede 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 nerede? Bir tane de şundan sipariş edeceğim bir tane daha. O da böyle biraz ucuz olsun çünkü paramız çok da gitmesin. Hemen şöyle bunları da sipariş ettikten ettik bunları. Hemen on koyduktan sonra bir bakalım üç şeylik böyle saçma sapan bir şey yapacağız. Bakalım gelmiş bir siparişimiz. Yok, daha gelmemiş. Normalde hemen geliyordu ama gelmemiş. Hadi gelmesini bekliyoruz. Bunu böyle dönelim biraz. Burada dön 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 dön. Bakalım gelmiş mi? Hop gelmiş. Ha, gelmiş. Evet arkadaşlar, siparişimiz gelmiş ve şimdi kafemizi açıyoruz arkadaşlar. Açılışımız açılışımız. Evet, hemen şöyle şunu da şöyle koyalım. Koy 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 koy. Ee, koyalım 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 koyalım. Evet. Şurada şundan bir tane koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, şu anlık internet kafemiz biraz ucuz da olsa şuraya bir tane daha e, bilgisayar patlatacağım. Burayı e, şey yapmayı düşünüyorum. E, şunu nereye koymayı düşünüyorum. E, bunu da şöyle bir yerlere koymayı düşünüyorum da. Bura Bura evet. Allah. Ya çok reklam koymaya başladılar ya. Evet, bura kilitli. Şimdi arkadaşlar dükkanımızı açıyoruz. Bismillah dedik ve dükkanımızı açtık arkadaşlar. Evet, dükkan şu an açık. Şöyle hemen girenleri bekleyelim. Ne istiyormuş, ne yaptırıyormuş. Hemen oyunu hiç bilmiyorum bu arada ya, açılışını falan. Öyle bir açtık bakalım bakalım kimler gelecek. İnternet kafemiz açılmıştır. Hemen ilk müşterimize bakalım ne istiyor ilk müşterimiz. Şu an açık e, şeyimiz. E, bakalım geliyor. Evet, ilk müşterimiz bu. Yok, hala gelmedi ilk müşterimiz. Yok lan, hala gelmedi. Niye gelmiyorsunuz? Ya o kadar şey sipariş etti bizim için. Bilgisayarımı harcadım da bu, bu yetmez ya. üç tane şey var burada. Bir tane ama doğru üç işte. Evet, geliyor arkadaşlar ilk müşterimiz herhalde. Vallahi ilk müşterimiz geldi. Geldik müşterimiz. Buyurun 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 buyurun, ne istiyorsunuz? Bu hırsız mı geliyor yoksa? Tamam, kapatalım kapımızı. Ne yapalım bir bakalım. Ee, ne istiyormuş müşterimiz? Hemen şöyle şunu nereden bakıyoruz?
Ee, nereden bakıyoruz lan? Şuradan bakıyoruz. Yok. Nereden bakıyoruz? Ee, Allah'ım ya.
Böyle süper bir fırsatı kaçıranlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapacaktık? Nereye bakıyorduk lan? Nereye bakıyorduk? Allah unuttum. Buraya mı bakıyorduk? Yok. Nereye bakıyorduk lan? Ayda unuttum lan. Evet bak ikinci müşterimiz de geldi. Şu an kapı açık. Ama ikinci müşterimiz ne yapacak bilmiyorum ki. Evet evet şu an iki yüz yirmi yedi dolara aldık bile. Evet şu an evet gördüğünüz paramız üç bin yüz on beş oldu. Oyna bakalım bakayım memnun musun? Yok memnun değil. Bakalım sen memnun musun? Niye üzüntüsün kardeşim? Oyun oynuyorsun işte evet futbol oynuyor. Güzel muhteşem. E, şu an üç yüz iki yüz yetmiş beş bin kadar. Hop hop nereye? Para ödedin mi? Lan para ödemedi. Öde lan paramı. Şeref. Oh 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 geliyor hırsız geliyor. Gel gel. Nereye nereye gidiyorsun? Gel. Gel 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 gel. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan sen? Lan ne yapıyorsun lan sen? Lan ne yapıyorsun sen? Aman şerefsiz. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun lan? Lan. Lan seni var ya ağzını. Lan bırak şunu. Lan bu açam bırakamıyorum da. Oğlum yürü gitsene lan. Aa. Lan çaldı lan ya. Eşyamı çaldı. Lan dur lan dur lan dur. Gel buraya ağzını tuttum herifi. Neredesin sen? Sen neredesin oğlum? Seni lan ağzını burnunu kırdım çocuğu. Nerede lan o? Aa gitti. Sattı. Lan ne yaptın lan? Ya. Allah kahretsin. Ya Allah'ım ya. İlk, ilk günden soyulur mu ya? Kapatıyoruz lan dükkanı. Kapandı. Kapan. Evet dükkan kapandı. Ulan neyi, neyi aldı? Neyi aldı? Neyi götürdü bu? Neyi götürdü? Mouse'u götürmüş. Geri zekalı. O alınır mı hiç? Bari başka bir şey alsaydın. Kapalı kardeşim. Mouse aldı ya. Of ya. Allah kahretsin. Çıldıracağım şimdi ya. Koy şunu şuraya ya. Ya adamı dövüyoruz olmuyor. Vuruyorum adama. Bir daha boş boşuna şey sipariş ettirecek bize ya. Üf, üf, ağzını burnunu kıracağım. Gelsin bir daha var ya. O var ya o. Görecek gününe. Şunu alalım hemen. Gene alalım şunu. üç yüz doksan dokuz lira vermek zorundayız. Exit diyelim. Ee, onu bir daha gördüğüm an ağzını burnunu öyle böyle tövbe estağfurullah. Öyle böyle şey yapacağım ki onu. Aa, sen ne istiyorsun lan? Yürü git. Ya niye siparişimiz gelmiyor? Gitti gel. Sipariş gel artık. Hemen gidelim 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 gidelim. Ya of ya. Hadi geldin mi? Geldi. Tamam. Ee, hemen şimdi bir daha açıyoruz. Nereye geliyorsun sen? Nereye geliyorsun? Tamam hadi. Evet arkadaşlar bir daha açıyoruz. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Ee, iki yüz yetmiş yedi dolar kazandık. La, Allah'ım delireceğim ya Rabbim. Sabır ver ya Rabbim. Ben şunları kurup geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şeyi hemen kurdum arkadaşlar, bir dakika ve hemen tekrardan e, kafayı açıyorum arkadaşlar. Ama bu sefer o hırsız için elimde şu sopayı tutacağım ve o hırsız geldiğinde ağzını burnunu kıracağım. Evet, ağzını burnunu kıracağım o hırsızın. Gelsin hemen şöyle, hemen bekliyorum, ilk müşterimizi de bekliyorum. Hemen gelin bakalım, gelin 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 gelin. Şu şeyi alacağım arkadaşlar birazdan. Şu e, abimizin sattığı o şeyi alacağım arkadaşlar birazdan. Evet, şöyle tekrardan dükkanımızı gösterelim. Şurayı şunu şöyle şuraya koyacağım veya başka bir yere koyacağım onu. Evet, hırsız geliyor. Gel lan buraya, gel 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 gel. Allah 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 Allah. Gel lan buraya, gel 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 gel. Ağzını burnunu kırarım senin lan. Yürü git. Ha, ne oldu böyle, şamarı yedin değil mi? Böyle sopayı bir koyarlar adama. Adam ölür. Adam ol yani. O adamı öldüreceğim ben ya. Gıcık herif ya. Çok şey ya. Hadi şöyle tekrardan hadi böyle bekleyelim. Bak gene geliyor, bak bak bak. Gel lan gel gel. Gel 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 gel. Şey var gel. Gel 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 gel. Aç aç. Aç dükkanı aç. Açsana dükkanı. Gelsene oğlum gelsene. Hadi bekliyorum burada. Hadi böyle kadar hadi hadi git git. Sen bu dükkanı daha heh soyarsın ha. Soyarsın, tamam mı? Hemen şöyle bakıyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, hala müşteri gelmedi. Müşteriyi bekledim fakat hala müşteri gelmedi. Hadi lan gel artık. Gel, bu geliyor mu? Hah geliyor. Vallahi geliyor. Ya gel gel hadi gel. Hadi açtım dükkan. Ya biriniz gelin ya. Bekliyorum burada sabahtan beri ya. Hadi. Bir gelmediler ya. O kadar dükkan soyuldu acaba ondan mı ya? Bakayım. Ortalıkta bir sürü dilenci bak. Dilenci geliyor. Dilenci şimdi onun da ağzını burnunu kıracağım. Bak bak dilencilik taklidi yapıyor bile. Gel gel. Gel gel ha ölüyorsun ha. Ölüyormuş. Gel gel. Buraya mı geliyorsun sen? Nereye geliyorsun? Yok buraya gelmiyor. Ulan biriniz gelin lan, bekliyorum burada sabahtan beri. Sipariş mi versem acaba? Evet sipariş mi versem acaba? Ah geliyor bu. Hakikaten gel artık, hadi bekliyorum. Hadi gel artık. Gel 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 gel. Müşteri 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 müşteri. Hadi bakalım. Ya niye gelmiyorsun ya? Çıldıracağım ya. Hadi gelin bir taneniz gelin ya. Lan ne yaptın? Dükkanı açmadın mı hala ya? Hop kapatayım hop. Açtım dükkanı hadi. Hadi dükkanı açılmadı. Evet hala arkadaşlar hala müşteri gelmedi ya. Ya soyulduktan sonra müşteri gelmiyor mu anlamıyorum ki. Hepsi de tam ya. Bu da kuruldu, her şey kuruldu ya. Oğlum ya hadi müşteri gelsin artık.
Gelin lan. Vallahi ağzınızı burnunu kırarım ha. Gelin hadi. Hadi bekliyorum. Hadi gelin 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 gelin. Gulu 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 gulu. Bak yeni şeyler aldık bir sürü, görmediniz mi ya? Acaba bundan dolayı bug'a mı girdi oyun ya? Bir bakalım bir. Aha. Aha bak hırsız geliyor. Gel. Gel gel oğlum. Ağzını burnunu kırdım çocuğu. Gel lan. Döveceğim seni. Ağzını burnunu kırarım ha. Yürü git. Allah Allah. Şunu şöyle hemen şöyle tak diye şuraya koyalım. Ondan sonra şunu alalım. Bu herhalde bug'ı kaldı. Ondan dolayı hiçbir şey yapamıyoruz ya. Ee, hemen şöyle buradaki şeyleri de alalım. Alalım, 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 alalım. Evet tamam. Hadi müşterimizi bekliyoruz. Hala müşteri gelmedi. Ben bilgisayardan bir şeyler bakayım tekrardan. Evet, şu an açamıyoruz herhalde. Drop diyelim. Şunu şöyle buraya koyalım. Hemen şöyle bakıyoruz. Bakalım. İşte müşteri gelene kadar veya hırsız gelene kadar e, biraz bekleyeceğim böyle. E, hadi bir müşteri gelsin artık. Games diyelim. Evet, oyun satalım ve ooo. Lan ben bunları almadım diyeyim böyle oldu acaba ya. Ama bunlar bilgisayar için uyumlu mu? Onlar var. E, o zaman e, şunların hepsi şöyle bu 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 değil. E, oyunlarımızı satın alalım arkadaşlar. Güzel oyunlar da satın aldık. Bir sürü story diyelim. E, ne yapalım story'den? E, aslında direkt Bitcoin mi alsam ya? Bakalım bir Bitcoin mi alalım acaba? Acaba direkt Bitcoin'i mi düşsem diyorum da şeyde skin de açabilirim. Bir tane paket diye kasa da açabilirim bir tane. Acaba kasa mı açsam bir tane? Yok ya, hiç paramız var hala. Hala güzelce bir paramız var. Ee, şeyleri bekliyoruz. Şimdi şuradan bakalım. Neymiş bu? Bunu hiç bilmiyorum ya. Ne bu? Hiç bilmiyorum. Ee, şöyle Zamazor'a girelim. Zamazor. Ee, hemen ondan sonra dönelim. Kompüterlere bakalım. Evet. Bir tane şey gelmiş. üç yüz kırk beş dolar diyor. N P C diyor. Bir bunu alamıyoruz muyuz şimdi? Yok, alamıyoruz herhalde. Bu neymiş? Ee, evet. Şef ve şeyleri ayarlıyorum. Ee, ben bir tane şef alayım ya. Vallahi şef önemli ya.
Böyle süper bir fırsatı kaçıran.
Lan ya. Evet arkadaşlar, şefimizi aldık. Ee, hemen şefimiz ilk günden başlasın. Hemen şöyle nerede? Burada ama şef için yer yok. Nasıl açacağız burayı? Şef. Ne yapıyoruz? Şefte mi? Şefte mi şey yapıyoruz? Bakalım. Allah, oyun fena mı bak da bana mı öyle geliyor ya? Heh, şef gelmiş. Selamünaleyküm şef. Selamünaleyküm şef. Ne istiyorsun? Hemen şöyle e, ne yapalım? Sosisli yapalım, sosisli. Şöyle hemen e, sipariş edelim. Parayı gömeceğim arkadaşlar. Çevreyi biraz gömeceğim. E, sosisli alayım bir tane, sosisli, sosisli, sosis, sosis, sosisli, sosisli. Ulan bir sürü. Ulan evet, bitcoinler burada. Bitcoin alacağım ileride zamanlarda. Şöyle bu geç bunları. Bunları da geç. Geç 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 geç. Burası şey wallpapers. Ee, diyor ki Milli Piyango herhalde bu, ne bileyim ben. Ee, Allah Allah. Bir şey de yok ki ya. <laughs> Sesim kaydı lan. Bir şey de yok ki.
Bunları da hep satın aldık fakat gelmedi ya da bilgisayara yüklendi hepsi, bilmiyorum. Ee, şef bunlardan da aldık. Lan ne, ne var ki ya? Buradan mı alıyoruz acaba şeyleri? Bakıyorum burada yok, burada yok. Burada yok, burada hiç yok. Burada zaten yok. Burada zaten şey. Bakalım. Aa, vantilatör. Aa, yok. Hakikaten yok. Evet, yok. Ne yapacağız biz? Biz Biz ne yapacağız lan o zaman? Ne ne oyun ne şey var ki o zaman? Boş boşuna şey yapalım. Evet. Of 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 of. Şey şeyi bulamadım ya. Onu bulmam lazım. Ee, şöyle şu, lan hala bir müşteri gelmedi lan. Ya üç nokta otuz. Evet geldik müşteri. İş müşteri geldi. Ee, hem de babaya müşteri geldi. Oyun oynamaya başlasın. Evet. Evet, ne istiyorsun? Bir şey istiyor muyuz? Bir şey istiyor muyuz acaba? Üzgünsünüz. Bir şey istiyor muyuz? Yok, bir şey istemiyor bizi. Bir şey istemiyor. Herhalde, bilmiyorum. Şöyle hemen e, parasını bakalım. Dur lan. E, evet kaçtı. Kaçtı, kaçtı bu. Ama nasıl alıyoruz ki parasını ya? Bilmiyorum ki ben para almayı. Evet, ikinci müşteri de geldi. Parayı hemen alalım. Ne istiyorsunuz kardeşim siz? Tamam, bir saatlik açtırıyorum o zaman ben. Ya ama açtırmayı bilmiyorum işte. Nasıl açtıracağız orayı? He, My Cafe diyor. Bunu diyor. üç nokta otuz yedi oldu. Bir, şu an dört müşteri gelmiş kafemize. Çıldıracağım şimdi zaten. Ee, ya para verin, para. Para istiyorum. Allah Allah, para vermiyor ya. Çıldıracağım, para verin ya. Heh. Heh, şunlardan böyle sipariş ediyoruz herhalde. Lan param ver. Paramı vermiyor ya. Allah Allah. üç nokta otuz üç oldu. Çöp oldu yani şey. Ulan hırsız mı lan? Yok değil. Ya dur dur. Kaçlık istiyorsun? Al kardeşim sen. Sen ne istiyorsun? Ya çıldırmak mı istiyorsunuz beni ya? Ne istiyorsun sen? Hop açalım. Ya bunu şey yapmam lazım. Türkçe yapmam lazım ya. Anlamıyorum anlamıyorum. Keşke oyunun başında Türkçe yapsaydım ya. Ee, artık bir dahakine ne yapalım? Evet şu an ım, alamıyorum paramı. Vallahi alamıyorum paramı. Mesaj diyor. Send burger ya anam. Evet diyor ki send the burger diyor. Hemen bir tane e, burger sipariş etmemiz lazım. E, hemen bir tane alalım. Şöyle bir tane hemen aldık. Ya aldık ama ne istiyorsun? Ya almıştık. Ya almıştık ama. Ya niye gittin? Ya o kadar aldık ya. Mesajlara mesajlara hala bir şey gelmiş. Bir şey istiyor musunuz? Ee, şöyle lan geç şu reklam, vallahi çıldıracağım şimdi ya. Ya Allah'ım ya Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Evet. Aha dilenci geldi. Vallahi dilenci geldi. Vallahi bu bizi dövdü. Ben şunu döveyim. Ya gel ya gel, ne yapıyorsun sen ya? Allah'ım ya çıldıracağım, ne yapıyorsun? Şeyle mi götürecek? Bu da çalıyor mu lan? Lan ne yapıyorsun sen? Ağzını burnunu kırdığımı.
Ya paramı ver, paramı. Ha paralarımız geliyormuş ya. Ben de paramı ver diyorum ya. Güzel, bayağı bir müşterimiz geldi hala. Bir sürü müşterimiz var. Aa, hırsız. Hırsız, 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 hırsız. Hırsız. Dur, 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 dur. Evet, ağzını burnunu kırdım. Ne çalacaktın lan? Şşş. Ağzını burnunu kırdım onu. Öyle bir şey dövüyoruz ki çocuğu. Güzel ya, güzel. Ee, şeyimiz bakalım ne istiyor? Bir şey istiyor musun sen? Evet, bir şey de isteyen yok. Evet, bayağı dükkanımız e, bayağı on tane on tane satışı aldı. Satışlarımızı yaptık. Bakalım daha yarın olacak. Evet. E, son siparişimiz, ondan sonra ulan takıldım burada ya. Allah, hayır tamam takılmadım. Bundan sonra çıkartacağım. Ee, bakalım My Story My Cafe diyor. üç üç otuz iki oldu. Evet, bayağı müşteri gelmiş. Ee, üç doksan beş, dört nokta dokuz, üç altmış yedi, iki, üç altmış, ee, daha dört, üç otuz iki toplam. Ee, mesajlardan ne istiyor? Enerji içeceği istiyorsun. Tamam, hemen enerji, enerji, enerji. Hemen tane tak bir tane isteyelim. Evet, enerji enerji içeceği istiyorlarmış. Evet, hemen ver onları, ben götüreyim. Onu ver bana. Onu ver bana. Evet, yüz altmış bir lira geldi. Evet, gene ben burada takıldım, yandık. Şimdi ne yapacağız? E, geçemiyorum. Evet, tamam geçtim. Ee, şöyle drop diyeyim. Geçelim. İçiyor musun sen enerji içeceğini? Evet, içiyor. Lan istiyor ama veriyor. Ya, ya ne oluyor? Ananı s- Çıldıracağım ya. Valla beğenmiyorlar o yüzden bizi ya. Öf öf. Çıldıracağım ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Dükkanı da kapatıyorum. Ee, o bu gelsin. Tamam, gel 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 gel. Tamam bu gel. Ne oldu? Ne oldu canım? Neyse arkadaşlar, ben şimdi dükkanı son bir kez daha kapatıyorum. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.